Bir Salı Sohbetinden daha herkese merhabalar. Arşiv koleksiyon retro emülasyon konulu bu haftaki videomuzda birazcık Salı Sohbeti'nin köklerine döneceğiz. Biliyorsunuz ben Salı Sohbeti'nde genelde arşivimdeki oyunlarla ilgili anılarımı paylaşıyorum. Ama bazen de işte bu arşivdeki oyunlarla ilgili, özellikle seri olan oyunlarla ilgili bazen videolar geliyor. Bu haftada öyle bir video olacak. Zaten biliyorsunuz son haftalarda bu arşiv içeriğinden bayağı bir uzaklaşmıştık. Retro deryalara dalmıştık. Retro deryalar derken retro cihazlar, bunlara kurulan firmware'ler veya üçüncü parti firmware'ler, bunlarla ilgili faydalı olacağına inandığım videolar hazırladım sizler için. O tarz içeriklerde gelecek arkadaşlar ama Salı Sohbet'in ana konsepti bu. Benim arşivimdeki oyunlarla ilgili hazırlamış olduğum videolar. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayan arkadaşlar abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videoları beğenin, bildirimleri açın, yorumlarınızı eksik etmeyin. Anılarınız varsa bu anıları özellikle bizlerle paylaşın. Sizler de tarihe bir not düşün arkadaşlar. Evet, gelin bakalım bu hafta sizlere hangi oyunları göstereceğim. Şimdi oyunlara geçmeden önce size bu hafta arşivimdeki tanıtacağım bu oyunlar sadece benim aldığım bu platformlara değil. Bu aldığım platformların dışında birçok platformda boy gösterdi. Ta üçüncü nesil Nintendo Entertainment System'den günümüze kadar devam eden, seksen dört olması lazım, bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana devam eden bir seri. Benim de doksan sekizde tanıştığım bir seri. Ama ne tanışma, bir türlü unutamadım. Benim de konsollar üzerinde rol yapma oyunlarına, J R P G'lere, Japon rol yapma oyunlarına adım attığım seridir. Bugün sizlere oyunlarını göstereceğim seri. Hangi seriden bahsediyoruz? Tabii kapağı da gördünüz, başlığı da gördünüz. Final Fantasy serisine ait elimdeki bütün oyunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gerçi bu koleksiyonun bir öncesi vardı. Dağıttım o kısmını. PlayStation bir ve PlayStation ikiye çıkan Final Fantasy oyunları vardı. Gerçi PlayStation bir tarafı biraz zayıftı. Bütün oyunları tamamlayamamıştım. Ama P S ikiye çıkan bütün oyunlar vardı. Orada da benim bir prensibim var. Mevcut elimdeki görüntüleme aygıtları, monitör, televizyon, bunlara bağlanabilen aletlere çıkan Final Fantasy oyunlarını artık elimde tutuyorum. Artık bu konsollara gelen Final Fantasy oyunlarını alıyorum. Şaka maka şöyle <laughs> bir bakıyorum, bayağı da bir Final Fantasy oyunu var. Ana oyunların hepsi var arkadaşlar. Birkaç tane ara oyun kaldı. Maalesef onlar da sadece PlayStation'da bir kısmı, bir kısmı da Nintendo'nun el cihazlarına çıkmış olan Final Fantasy oyunları. Elimde aktif olarak kullandığım PlayStation üç, dört, beşe çıkmış olan Final Fantasy oyunları, bir de Nintendo Switch'e çıkan Final Fantasy oyunları. Yalnız buraya çıkan Final Fantasy oyunlarını yeni aldım fakat benim koleksiyonumdaki en büyük eksikliği Switch'e almış olduğum bu Final Fantasy oyunları kapattı. Şimdi gelin biz bu konsolların çıkış tarihine göre bu konsollara almış olduğum Final Fantasy oyunları üzerinden gidelim. Hemen ilk oyunumuz PlayStation üçe çıkartılan Final Fantasy on ve on iki. Bunun içinde iki tane Final Fantasy oyunu var. Orijinalinde bu oyunlar PlayStation ikiye çıkmış oyunlardı. Daha sonra remaster edildi bunlar. PlayStation üçe geldi, PlayStation Vita'ya çıktı bu sürüm. Daha sonra PlayStation dörde de bunun geliştirilmiş, çözünürlüğü yükseltilmiş bir sürümü daha çıkartıldı. O da var bende. Birçok oyuncunun da en sevdiği Final Fantasy oyunlarından birisidir Final Fantasy on. Evet, aslında kutuların içlerine de şöyle bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Elimdeki on ve on iki Final Fantasy'ye ait on ve on ikinin içindeki materyaller bu şekilde. PlayStation üç oyunlarında artık yani önceki nesillerdeki gibi biliyorsunuz fazla materyal çıkmıyor. Hatta nesiller ilerledikçe bunları komple çıkarttı adamlar. Şimdi yeni nesil konsolların PlayStation beş oyunlarının içinden, kutuların içinden çıkan materyaller gerçekten çok zayıf. Bundan başka PlayStation üçe çıkan Final Fantasy oyunları var ve hatta bu oyundan daha önce çıkmış Final Fantasy oyunları var. Fakat ben sırasıyla gitmek istediğim için önce bunu göstermek istedim size. Arka kapağını da şu şekilde göstereyim. Arka kapak, ön kapağı da şu şekilde bakabilirsiniz. Final Fantasy on ve on iki. Final Fantasy on bir online oyun olduğu için benim elimde o yok. Onu PlayStation iki döneminde çıkarttılar. Almayı düşünüyor muyum Final Fantasy on biri? Düşünmüyorum. Çünkü oynayamayacağım bir oyun. PlayStation ikiye çıkmış bir oyun, online oynanan bir oyun. Zaten serverlarda tahmin ediyorum kapatılmıştır artık. Gerçi Square'in ne yapacağı belli olmaz. Belki de devam ediyordur. Dediğim gibi Final Fantasy on ve on iki aslında PlayStation üçe çıkan bir üçleme var. Final Fantasy on üç serisinin üçlemesi. Onları şimdi size göstereceğim. on ve on iki bu oyunlardan sonra çıktı. Şimdi size göstereceğim Final Fantasy on üç oyunu da PlayStation üçe çıkan on üç üçlemesinin ilk oyunu. Bu oyun da aynı zamanda Xbox'a gelen, yani Xbox'ın önceki neslinde dahil edersek gelen ilk Final Fantasy oyunu oluyor. Final Fantasy on üç. Lightning'in başrolde olduğu, gerçekten bu da güzel bir oyun. Final Fantasy serisinin de artık bir evrim geçirmeye ihtiyacının olduğu ortaya çıktı ve bunu Square tarafından bir oyuna uygulandı. İlk oyun oldu diyebiliriz bunun için. Aslında Final Fantasy on ikide de buna yönelik bazı işaretler var ama gerçek değişim bu oyunla birlikte başladı. Şimdi işte yeni çıkan Final Fantasy Stranger of Paradise bu ilk oyunun remake'i oluyor. Bir de Final Fantasy on altı. Bunlar bizim bildiğimiz Final Fantasy oynanış mekaniklerinin biraz dışına taşan, daha farklı bir oynanış mekaniği sunan oyunlar. Onları saymazsak işte Final Fantasy on beş, Final Fantasy yedi Remake, Final Fantasy yedi Rebirth. Bunlar işte bu oyunla birlikte ortaya çıkan oynanış mekanikleriydi. Geliştire geliştire adamlar günümüze kadar getirdiler. Evet, Final Fantasy on üçün de kapağını şöyle size yakından göstereyim. Arka kapağına da bakarsınız bu şekilde. Elimdeki de Platinum sürüm. Bu sürümü arşivciler ve koleksiyoncular pek tercih etmiyorlar. Oyun PlayStation üçe takılı olduğu için şu anda bu kutunun içinde değil. Çıkartmak da aklıma <laughs> gelmedi arkadaşlar. Daha doğrusu PlayStation üçün içinde olduğunu unutmuşum.
Yalnız bunun da kitapçığı maşallah. Bayağı bir maşallah var arkadaşlar. Şöyle göstereyim kitapçığı. Hatta kitapçığın içinden şöyle renkli güzel bir sayfa gösterelim diyeceğim ama oynanış mekaniklerinin anlatıldığı bir broşür. Gayet de güzel. Hikayeden de bahsediyorlardı. on üç bu üçlemenin ilk oyunuydu. Söylemiştim. Hemen bunun devamı geldi. Final Fantasy on üç tire iki. Bunu biz Final Fantasy on, on tire ikide de görmüştük. Aynı uygulamayı burada da yaptı bu adamlar. Şu şekilde bunun da içini size göstereyim. Hikaye burada da devam ediyor. Arka kapağı da göstereyim. Şu şekilde bir arka kapağı var. İçini gördünüz arkadaşlar. Yalnız bununla ilgili ben bir şey söylemek istiyorum. PlayStation ikiye çıkan, daha sonra remaster'ı PlayStation üçe ve dörde gelen Final Fantasy on ve on tire ikinin arasındaki o oyun kalitesi, oyunun akışı, oyuncuların ağzında bıraktığı Final Fantasy tadı, o hissiyatı noktasında on üç tire iki ile on tire iki neredeyse oyuncularda aynı karşılığı buluyor. Yani serinin ilk çıkan oyununun biraz gerisine gitmiş oyunlardı. Sonunda tire iki olan Final Fantasy oyunları. İki tane var zaten bunlar. on tire iki, on üç tire iki. Ve bu üçlemeyi neyle bitirdi Square? Lightning Returns ile bitirdi arkadaşlar. Kapağı şöyle göstereyim size. Arka kapak da bu şekilde. Bunun kapağını ben çok beğeniyorum. Lightning'i beğenmeyenler var. Beğenmeyenler var. Chat'te görüyorum onları. Onların kulaklarını çekeceğim. Hemen kutumuzun içine de göstereyim. Bu bir aralı oyun olduğu için şöyle bir kağıtla çıkıyor içinden, broşürlerin yanında. Pek de kayda değer bir broşür değil bu. Evet arkadaşlar, Lightning Returns de böyle. Geliyoruz şimdi PlayStation dört nesline, yani sekizinci nesle. Neyle açmıştık biz PlayStation üçü? on ve on tire iki ile. Burada da on ve on tire iki ile biz PlayStation dört neslini açıyoruz. Arka kapağı da şöyle göstereyim size. Oyunun içine bakıyoruz. Oyunun kutusunun içi de böyle arkadaşlar. Yani oynamak isteseniz Final Fantasy onu, aslında Vita sürümü de fena değil. Yani elde Final Fantasy on ve on tire iki oynamak gerçekten keyifli. Ama normal konsolumda oynayacağım diyorsanız PlayStation dörtte, PlayStation beşte Final Fantasy onu oynayabileceğiniz en iyi sürüm bu arkadaşlar. Bu sürümü oynarsınız eğer oynamak istiyorsanız. Ve yine PlayStation iki neslinden remaster edilen Final Fantasy on iki. Bu oyunun da bende özel bir yeri var. Çünkü Square'in Final Fantasy'nin üzerindeki kabukları kırmaya çalıştı. Farklı bir ekip tarafından yapılan bir oyun bu. Hangi ekip yaptı bunu? Vagrant Story. Benim en çok sevdiğim beş oyun içinde olan Vagrant Story'yi yapan ekibin yaptığı oyun. Final Fantasy on ikinin Remaster'ı. Gerçekten bu da çok güzel. Bu PlayStation üçte yok arkadaşlar. Bu şekilde içi. İçinde tabii materyaller gerçekten çok zayıf. Arka tarafında size şöyle göstereyim. Bu da gerçekten güzel bir oyun. Bildiğimiz klasik Final Fantasy Oynanış kalıplarının biraz dışına taşmaya çalıştılar. Hatta Vagrant Story'den de bazı mekanikler var bu oyunun içinde. Bu oyunu da çok seven var. Hatta Final Fantasy serisi içinde de underrated olarak değerlendirilen, aslında oyuncular tarafından fazla bilinmeyen Final Fantasy oyunlarından birisi. Çok güzel, çok kaliteli bir oyun Final Fantasy on iki. Bu oyunu da oynayabileceğiniz en iyi sürüm işte bu elimdeki sürüm. PlayStation dörde çıkan dörtte ve beşte oynayabiliyorsunuz. PlayStation dört ve beşte. Evet, Final Fantasy on iki The Zodiac Age. Daha sonra size enteresan bir oyun göstereceğim. Bu oyun orijinalinde Japonya'daki P S P'lere çıkmış bir oyun. Sadece Japonya bölgesinde oynanıyordu. Hatta bu oyunla ilgili öyle tripler oldu ki oyuncu toplulukları bu oyunu kendileri Japoncadan İngilizceye çevirdiler. Bu oyunu işte kırılmış, hacklenmiş P S P'lerde oynadılar. Bu oyunu daha sonra Square ne yaptı abi? PlayStation dörde çıkarttı. Bu oyun Final Fantasy Type Zero. Orijinali P S P oyunu. P S P'den zaten remaster edildi. Grafik olarak fazla bir şey beklemeyin ama farklı ve güzel bir Final Fantasy oyunu bu. Hemen arka kapağını da göstereyim. Arka kapağı da fena değil. Gerçekten çok güzel bir oyun bu. Şu anda bulabilirseniz çok da böyle uçuk kaçık fiyatlara değil, uygun fiyatlara alabileceğiniz bir oyun bu Final Fantasy Type Zero. Dediğim gibi orijinalinde de P S P için sadece Japonya'ya yapılmış. Daha sonra işte bize de bu şekilde getirilmiş bir oyun. Oynayın abi, bu da spin-off farklı bir Final Fantasy oyunu. Yine Final Fantasy serisinin en farklı oyunlarından birisi World of Final Fantasy. Ya çok tatlı grafikleri var bu oyunun. Şöyle size arka kapağını da göstereyim arkadaşlar. Açalım bir içine de bakın şu şekilde. İçi de bu şekilde. Fazla materyal beklemeyeceksiniz. Ya çok tatlı ama çok şirinler abi. Çok şirinler. Bu oyuna da bir bakmanızı tavsiye ederim. Tabi bulabilirseniz diyeceğim ama bu oyunların dijital sürümlerine P S N üzerinden çok rahat bir şekilde erişebildiğinizi de not düşelim. Ve PlayStation dörtte en çok beklenen Final Fantasy oyunu Final Fantasy on beş. Aslında bu oyunun gerçek adı neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Final Fantasy on üç Versus. Bu Final Fantasy on üç daha çıkmadan önce Final Fantasy on üç ile birlikte PlayStation üç döneminde oyunculara Square tarafından gösterilen Final Fantasy oyunu. İlk başta bunun adı Final Fantasy on üç Versus olarak tasarlanmıştı. Daha sonra on beş oldu. Yani Versus hiç çıkmadı. Çıkan oyun Final Fantasy on beş oldu. Bu Final Fantasy on üç ile birlikte başlayan bu dövüş mekaniklerine getirmiş oldukları yenilikler bu oyunla birlikte birazcık hayat buldu. Açık bir dünyada oynuyordunuz. Biraz farklı bir Final Fantasy oyunuydu. Keyifliydi ama. Yalnız PlayStation dörtte ciddi frame sorunları vardı. Pro versiyonu daha iyiydi. Oyunun ek paketleri vardı. Oyunun içinden eksiltmiş oldukları hikayeler bunlar. Yani oyunu oynuyorsunuz, bir yerde çat diye ekibinizdeki bir adam kayboluyor. Birkaç bölüm sonra ortaya çıkıyor. Lan sen nereye gittin oğlum? İşte ek paketi oynayınca onun nereye gittiğini, ne yaptığını o zaman öğreniyordunuz. üç tane D L C'sinin olması lazım. Bunun Royal Edition'ı var. Hatta o Royal Edition'da PlayStation beşi ilk alanlara bir PlayStation dört seçkisi oluşturmuşlardı. on dokuz oyundan oluşan. Onların içindeki oyunlardan birisidir Final Fantasy on beş Royal Edition. Oynayacaksanız zaten onu oynayın. Bu oyun bilgisayarda da var arkadaşlar. Güzel bir oyun. Tecrübe ederseniz ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve PlayStation dörde çıkan, iki bin on beşte duyurulan ve iki bin yirmide çıkan, benim PlayStation konsolları altında PlayStation'a çıkmış olan tüm Final Fantasy oyunları içinde en sevdiğim oyun olan Final Fantasy yedinin remake'i iki bin on beşte duyuruldu. I G N'in stüdyodaki sunucularını ağlatan, gözlerini dolduran duyuruydu bu. iki bin yirmide çıktı. Daha ben bunun poşetini açmadım. Arka kapağı ya bu da Fransızca. Ben bunu Amazon'dan aldım. Oyunu zaten çıktığı dönemde dijital alıp oynayıp bitirmiştim. Bu aralar canlı yayınlarda oynuyoruz. Birazdan bu videoyu da alacağım. Bitecek. Canlı yayında tekrar Final Fantasy yedi Remake'i oynayacağım. Devamı da çıktı. Orijinal oyunu üçe bölmüşlerdi. Final Fantasy yedi Rebirth. Ona da sıra gelecek arkadaşlar. Ve geliyoruz PlayStation beşe çıkan Final Fantasy oyunlarına. Stranger of Paradise. Bu oyun aslında ilk çıkan Final Fantasy oyununun remake'i arkadaşlar. İlk oyun var ya, bu oyun onun remake'i. Zaten altına da yazmışlar Final Fantasy Origin diye. Bunun farklı bir dövüş mekaniği var. Oyunun mekanikleri de farklı arkadaşlar. Bildiğiniz Final Fantasy'ler gibi değil. Oyunun ana karakterini oynayan oyuncular beğenmiyorlar ama bunun bir esprisi var arkadaşlar. Bunu oynadıktan sonra anlayabilirsiniz. O espriyi anlayabilmeniz için oyundaki o karakteri, kişiliğini bilmeniz gerekiyor. Tabi oynanışı da biraz farklı, böyle Soulsvari bir oynanışı var. Bazı oyuncular sever, bazıları sevmez. Bildiğimiz Final Fantasy formüllerinin dışına taşmış, farklılaşmış bir oyun. Ama farklı bir oyun. Bunu muhakkak oynamak lazım arkadaşlar. Ben daha poşetini de açmadım. Ve P S P'ye çıkan başka bir Final Fantasy oyunu Crisis Core vardı. Onun bende iki kopyası vardı. Hard copy, yani kutulu olarak. Tabii ben onları da artık elimden çıkarttığım için elimde Crisis Core yok. Elimde yalnız Crisis Core'un PlayStation dörde yapılan remaster'ı var arkadaşlar. Crisis Core Reunion. Birazcık hikayeyi değiştirdiler Final Fantasy yedide. Final Fantasy yedi bin dokuz yüz doksan sekizde çıkmıştı. Herhalde iki bin yedi iki bin sekiz gibi de Crisis Core çıkmıştı arkadaşlar. Yani oradan oraya bayağı bir zaman geçti. on yıl gibi bir süre geçti. Hikayenin öncesini anlatıyor aslında Crisis Core. Hani Final Fantasy yedinin öncesinde geçen bir hikaye. Crisis Core'un hikayesi. Fakat biz Final Fantasy yedi Remake'i oynadığımızda oyunun içinde de farklı şeyler oluyor ama sonunda gerçekten bizim bildiğimiz hikayeyi değiştirdiklerini görünce biz bayağı şaşırmıştık. O yüzden Final Fantasy Crisis Core Reunion gerçekten oynanması Sürekli önemli oyunlardan biri haline geldi. Fakat orijinalinde kronolojik olarak Final Fantasy yediden önce geçiyor olmasına rağmen eğer Final Fantasy yedi Remake ve Rebirth oynayacaksanız, bu en son çıkan oyunu, sizlere Final Fantasy yedi Remake'i oynadıktan sonra bunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oyunun hikayesiyle ilgili kafanızı karıştıracak bazı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Eğer dediğim sırada oynamazsanız, dediğim sırada oynarsanız bazı konularla ilgili soru işaretleri en azından kafanızda oluşmaz. Ha niye böyle yaptılar da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve geliyoruz PlayStation beşe çıkan Final Fantasy on altıya. Ya dövüş sistemi bildiğiniz hack and slash oldu. Bunu orijinal Final Fantasy oyunlarının akışını seven, o akıştaki Final Fantasy oyunlarını oynamayı seven oyuncular biraz tepkiyle karşıladılar ama bu da güzel bir oyun arkadaşlar. Bunu da Amazon'dan aldık. Arka kapağı Fransızca, hiç önemli değil abi. İçinde oyun İngilizce. Oyunumuzu oynayacağız, geçeceğiz. Açık bu oyunun da kutusu. Size kutusunu da şu şekilde göstereyim. İçinde de farklı bir kapak layout'u var. İsterseniz kapağı ters çevirip bunu da kullanabiliyorsunuz. Daha oynamadım bunu. Rebirth'ü bitirdikten sonra şunları oynamayı düşünüyorum. Ve en son çıkan ayın yirmi dokuzunda çıktı. Şubat'ın yirmi dokuzunda. Yani şurada daha on gün oldu olmadı. Final Fantasy yedi Rebirth, daha bunun poşetini dahi açmadım abi. Gerçekten bunu oynama konusunda bayağı heyecanlıyım. Gerçekten bayağı heyecanlıyım. Kutusunu da canlı yayında açacağım arkadaşlar. Canlı yayında açacağız, takacağız PlayStation'ımıza. Oynamaya başlayacağız. Bir başına bakarız. Oyunun tamamını canlı yayında oynamayı düşünmüyorum. Şimdi bunlar benim PlayStation'da mevcut olan Final Fantasy oyunlarım. Nereden başlıyor bizim Final Fantasy oyunları? PlayStation üzerindeki oyunlar. Final Fantasy ondan başlıyor. Öncesi yok abi. Öncesi çünkü PlayStation birde var. PlayStation birdeki bu oyunlara erişmek artık gerçekten çok zor. Ha şöyle erişebilirsiniz. Bunları dijital olarak mağazadan alıp oynayabilirsiniz. Ama bunlardan nerede oynayabiliyorsunuz? PlayStation üçünüzde, P S P'nizde ve P S Vita'nızda. Yani PlayStation dörtte ve PlayStation beşte PlayStation bire çıkan bu oyunları oynayamıyorsunuz. Ama şöyle bir çözüm buldum. Bunları da yeni aldım ben PlayAsia'dan. Hangi oyunlar? Göstereyim sizlere. Final Fantasy Pixel Remaster arkadaşlar. Ya gerçekten nadide bir parça. Bu oyunu Türkiye'de bulmanız neredeyse şu anda imkansıza yakın. Yani bulduklarınızdan da muazzam fiyatlar istiyorlar. Açtım, koydum Switch'e. Dayanamadım abi. Aslında açmasaydım daha iyiydi. Bu benim için gerçekten nadide bir parça. altı oyunun Pixel Remaster'ı var. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bunları oturacaksınız. Bir el cihazında oynayacaksınız. Harika. Tabii iş bununla bitmedi. Başka Final Fantasy oyunları var. Kütüphanemizde, arşivimizde eksik olanlar. Final Fantasy yedi ve sekizin remaster'ının olduğu bu paket. Bu paketi açmadım ama arkadaşlar. Bu paketi açmadım. Bu Twin Pack olarak geçiyor. Hani bir, iki, üç, dört, beş, altı Pixel Remaster'ın içinde var. yedi ve sekizin remaster'ı. Bunlar PlayStation bire çıkan Final Fantasy oyunları.
Benim de seriyle tanıştığım oyun Final Fantasy sekiz. Daha sonra Final Fantasy yediyi oynadım. Seride en sevdiğim oyun, hala en sevdiğim oyun. Yani aşığım bu oyuna ya. Hani oyunun antagonisti Sephiroth. Hani benim bir oyunda gördüğüm, hatta ileride oynayacağım oyunlar da dahil edeyim, görebileceğim karakterler içinde en iyi antagonist diyebilirim Sephiroth'a. Sephiroth muazzam. Hani şu pakette gerçekten çok önemli. Bir oyunumuz eksikti. O da geldi abi. Final Fantasy dokuz Remaster. Ya bu oyunun da çok masalsı bir hikayesi var arkadaşlar. Bunun da paketini açmadım. Böylece bütün ana oyunları ve önemli olan birçok yan oyunu da, spin-off oyunu da almış oldum. Bayağı bir oyun oldu. Hatta şöyle göstereyim size arkadaşlar. <laughs> Elimde bayağı bir Final Fantasy oyunu var. Bunlar gerçekten benim için önemli oyunlar. Final Fantasy dediler mi yüreğimizin yağları eriyor. Çok seviyorum. Yani rol yapma oyunlarına, J R P G'lere başlamama sebep olan, bu türü sevmeme neden olan oyun serisi arkadaşlar. Bütün nesillerde keyif alarak oynadım. PlayStation konsolunu almama sebep olan birinci sebeplerden birisidir Final Fantasy serisi. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz? Muhakkak aranızda bu seriyi benim gibi severek oynayan, benim gibi oynarken o oyunlarla ilgili güzel anıları biriktirmiş, onları yad ederken duygulanan arkadaşlar illaki vardır. Ben duygulanıyorum bu oyunla ilgili anılarımı hatırladığım zaman. O yüzden hala çok severek, hani hype de oluyorum abi bunları oynarken. Sizlere de tavsiye ederim. Bir şekilde başlayın arkadaşlar. Oyun tarihinin kilometre taşlarından olan bir seri bu. Hani o video game crash dedikleri olay var bin dokuz yüz seksen dörtte. Stüdyonun da batmak üzere olduğu bir dönemde onların da çıkışını sağlayan son fantazi, Final Fantasy. Yani adamlar yapmışlar ya yeter artık bu işi bırakalım. Ama işte onları da kurtaran proje olmuş. Evet, bu hafta benim elimdeki Final Fantasy oyunlarıyla ilgili bir arşiv videosu yaptık. Ara sıra böyle videolar salı sohbetine gerekiyor arkadaşlar. Ben seviyorum böyle içerikleri, arşiv içeriklerini. Onlarla ilgili anılarımı anlattım, içerikleri de çok seviyorum. Ama arada böyle retro içeriklerle de karşınıza çıkmam gerekiyor. Yeri geldiği zaman retro içeriklerle de karşınızda olacağım. Ama ağırlığımız bizim arşivimizdeki oyunlar olacak. Böyle toplu oyunlar bir arada olur mu? İleride olur ama yani çok sık beklemeyin. Çünkü o sıklığı sağlayacak sayıda elimde oyun yok arkadaşlar. Bakalım artık günler neleri gösterecek. Videoyu buraya kadar izleyip videoyu beğenen arkadaşlar, kanala abone değilseniz abi abone olun ya. <laughs> Abone olun. Beni mutlu edin. Videolara yorum yapın. Videoları beğenin, bildirimleri açın. Canlı yayınlara da gelin. Sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Aktif olacağım. Vallahi aktif olacağım ama birazcık bir kendimize gelelim. Kendinize iyi bakın. Yanaklarınızdan öpüyorum. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar.